Yenigün T V ekranlarından herkese merhaba. Bugün yanımızda Ayşe Hanım var. Ayşe Hanım'ın sergisi deprem nedeniyle ertelenmişti. Bugün Galeri A'da on bir Mayıs saat altı buçukta sergimizi gerçekleştirdik. Ayşe Hanım'a soracağım. Öncelikle merhabalar Ayşe Hanım.
Merhaba, teşekkür ederim.
Ee, bu sergiyi yaparken hayaliniz neydi?
Ee, bu sergiyi yaparken hayalim öncelikle kentlerdi. Ben kentleri seviyorum çünkü bir mimar olarak hep e, idealize ettiğim kentler var. Fakat bu idealize etmek kelimesi tabii çok iddialı bir şey. E, hiç kimse ideal bir kentte yaşamıyor. Özellikle bizler böyle bir imkana sahip değiliz. Ee, önceleri ideal kentler çizmeye başladım. Sonra baktım evde taslak halinde. Hayır, böyle bir gerçek yok. O zaman ne yapalım? Karışık, karmaşık, hayali kentler yapalım dedim. Ve hayali kentler böyle yola çıktı. Ee, resimlerde de gördüğünüz gibi bazen bir ada, adanın üzerinde Türk usulü yapılaşma dedim. Üst üste, alt alta. İşte, e, bu hayali kentlerde tarih öncesi kentler var bazen. Ee, bazen gelecekle geçmiş arasında sıkışmış kentler var. Bu tamamen izleyiciye kalmış bir şey. Baktığınız zaman size ne hissettiriyorsa hayali kentler odur.
Peki sizin İzmir'de İzmir hayali kentiniz nasıldır? İzmir sizin için nasıl bir kent?
Ee, İzmir benim için e, büyülü bir kent fakat İzmir için hayallerim var ama o hayaller tabii olmuyor. Bir türlü olmadığı için e, belki bir sergiyi de sırf İzmir için hazırlayabilirim.
Çok seviniriz.
Hayalim var, evet.
Peki toplamda bu sergide kaç adet resminiz var?
E, aşağı yukarı yirmi beş adet resim var.
Ee, bu resimleri hangi teknikle yaptınız peki?
E, tamamen kağıt malzemeli çalışıyorum. Çini mürekkep e, ve kağıt. Guaş boya kullanıyorum. E, önce mürekkeple çiziyorum, sonra guaşla boyuyorum. Bazen e, yıkıyorum, patine yapıyorum, biraz e, varak atıyorum gibi e, muhtelif kendime göre tekniklerim var. Biraz böyle mimarlıktaki eski çizimleri resimle birleştirdim. Ee, böyle kendime göre bir yolculuğum var.
on bir Mayıs'ta gerçekleşen sergi iki Haziran'a kadar devam edecek. Biz de şu an zaten atmosferden görebilirsiniz. Katılım oldukça yüksek. Tüm İzmirlileri bu sergiye bekliyoruz.